Sizi destekleyeceğim. Şimdi de hayalini kurduğu hedef ve amaçlarına ulaşan birini tanıyacağız. Atomy sayesinde hayatı değişen, yıllık geliri yüz milyon won'un üzerinde olan Leaders Club üyesinin hayat senaryosunu birlikte videoda izleyeceğiz.
Merhaba. Atomy'yi akıllıca yapan adam Star Master Ah Jun-young ben. Memnun oldum. Ben çocuk kafesi franchise işi yapan bir C E O'yum. Aylık iki yüz milyon won her zaman hedefimdi ama o seviyeye ulaşamadım. Aylık yüz milyon won'a kadar ulaşabildim. Yani başkalarına göre biraz daha zengin bir hayat yaşadım. Bir Mercedes de aldım. Daha iyi bir eve de taşındım. Ama şöyle bir şey var. Eğer o hayatım bugüne kadar devam etseydi ben burada olmazdım. Patron olmak acıtır diye bir söz var, bilirsiniz. Franchise işini yaparken gerçekten zenginliği yaşayabiliyordum. Ama korona gibi toplumsal bir sorun ortaya çıkınca sürekli stres altında gerçekten çok zor bir hayat yaşadım. Her akşam alkol içmeden uyuyamadığım zamanlar da oldu. Her şeyin bir anda yerle bir. Ama Atomy işini yaparsam hem zamansal olarak daha özgür olabileceğimi hem de ailemle vakit geçirebilen mutlu bir patron olabileceğimi söylediler. Bu yüzden meraklandım ve Atomy işini daha tutkulu bir şekilde araştırmaya başladım. Bu Atomy işine ilk başladığımda yazdığım hayat senaryom, sağlığımı ise her akşam stres yaşayıp alkol aldığım için hiç önemseyememiştim. Gerçekten düzgün bir aile tatiline hiç gidememiştim ama Atomy sayesinde bunu başarabilirsem gerçekten mutlu bir patron olabileceğimi düşünmüştüm. Bu, ah, bugün gerçekten yorulmadın mı? Bugün çok ama çok çalıştık. Şimdi hemen protein alıp vücudumuza protein takviyesi yapalım. Son zamanlarda spor yaparken bu özel ürünü kullanıyorsun. Nasıl buluyorsun peki? Fiziksel olarak kendimi çok daha iyi ve zinde hissediyorum ve iş açısından da daha fazla para kazandığımı açıkça düşünüyorum. Şimdi düşündüğümde burada olan pek çok şeyin gerçekleşmekte olduğunu hissediyorum. İşi yapma amacım da değerli ailemi korumak içindi. Şu anda her şeyden önce aileme öncelik vererek işimi yürütüyorum.
Eskiden iş yaparken gerçekten de çok fazla stres yaşıyordun, değil miydi? Şimdi daha iyi hissettiğine sevindim.
Stressiz değilim ama endişeli de değilim. Böylece bunu ifademden görebiliyor musun? Ha. Atomy işini yürütürken Atomy işinin aile üzerinde önemli bir etkisi olduğunu fark ettim. Ee, e. Çok büyük ilerleme kaydettiğimizi söylemiştik, değil mi?
İlk başta Atomy'yi tam zamanlı yapmak istediğimi e, söylediğimde üç çocuğumuz olduğu için gerçekten çok büyük bir yük gibi hissettik. O zamanlar henüz hiçbir şey başarmamıştık.
Hiçbir şeyin olmadığı bir durumdu. Evlendiğinizde kayınpederin karşı çıkmadı mı? Karşı çıkıyorsun ama karşı çıkıyorsun. Şu anda yükselme ihtimalim neredeyse yüzde iki yüz veya daha fazla. Evet, doğru. Bunu eylemlerim ve sonuçlarımla gösterebileceğimi düşünüyorum. Aman Tanrım. Aman Tanrım. Bu tür ailelerle tanıştığımda hepsinin aynı zorlukları yaşadığını, onların zorluklarını dinleyip anlayarak ortak C E O'ların daha fazla güçlendiğini ve şirket dışında daha iyi işler başarabildiklerini gördüm. Burada hobi olarak ortak C E O'larımızla bir şirket grubuna katılıp birlikte müzik yapmayı hayal ediyorum. Ve seyahat konusunda ise her yıl ondan fazla Sharon Nozmaster ortağımızın terfi gezisine gitmesi benim yeni hedefim. Net bir hayalim olmadan sadece başarıya odaklanarak iş yaptığım zamanlar oldu. Fakat intermi işini yaparken bu net hayali çizerek çalıştığımda hayallerimin ilk başta sahip olduğumdan giderek daha da büyüdüğünü deneyimledim. Sizlerin de katılıp mutlaka hayat senaryonuzu yazmanızı isterim.
Bu video sayesinde burada bulunan birçok kişinin e, hayat senaryosunu yazmasını